Kıbrıs Türk Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün on sekiz Aralık Pazartesi, haftanın ilk günüyle karşınızdayız. Bugün çok değerli, çok önemli iki konuğumuz stüdyolarımızda. E, biliyorsunuz aslında arama kurtarma ekipleri, arama kurtarma örgütleri hayatımızın her alanında, her döneminde, her gününde çok önemli. Ama e, bizler bu ekiplerin değerini aslında altı Şubat'ta bir kez daha çok iyi bir şekilde anladık diye düşünüyoruz. Bugün de çok değerli konuklarımızı hemen sizlere tak, e, takdim, e, takdim etmek istiyorum. KARK yani Kıbrıs Arama Kurtarma Ekibi Başkanı ve Başkan Yardımcısı bugün stüdyolarımızda. Başkan Muhammet Öksüzali, Başkan Yardımcısı Sayın Göker Özdemir stüdyolarımızda. Hemen konuklarımıza dönelim. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sizleri ağırlamak da büyük bir onur gerçekten.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun.
Ee, hemen bir giriş yapalım istiyorum. Nasıl kuruldu KARK? Sizden başlayalım önce.
E, derneğimiz altı Şubat sabahı yaşanan olası e, depremden dolayı e, on bir ili kapsayan dördüncü seviye alarmla tüm dünya ülkeleri gibi bizleri de arama kurtarma çalışmalarına dahil etmişti. Ben ve iki arkadaşımızla beraber Göker Özdemir e, Antakya'ya gitme kararı aldık. E, aracımızla beraber e, mobil aşı, e, aracımız, e, akustik dinleme cihazımız ve envanterimizde olan kırıcı, kesici jeneratörlerle beraber Antakya'ya gittik.
Hı hı.
Vardığımızda görmüş olduğumuz tablo o kadar kötüydü ki yaşadığımız olaylar bizleri sadece sivil savunma ile baş başa bırakılmaması gerektiğini kararına vardı. Oradaki ekip arkadaşlarımızla beraber mevcutta şu anda bizim derneğimizde katılım sağlayan Okan Erdemsiz, Göker Özdemir, ben, Ayşe Hanım mevcut olan yapıyı sadece orasıyla alakalı değil, buraya geldikten sonra da e, aktif hale getirip Kıbrıs Arama Kurtarma Derneği'ni kurma gereksinimi duyduk.
Hı hı. Yani şöyle, aslında KARK diye bir kuruluş yoktu. altı Şubat depreminden sonra örgütlendi.
Evet.
Peki nasıl e, oraya gidildiğinde mi karar verildi yani bu ekibin kurulması, yoksa burada mı bir örgütlenme yaşandı?
Ee, biz orada sekiz gün kaldık.
Hı hı.
Ee, sekiz gün boyunca arada bir birbirimizle görüşme imkanımız oluyordu.
Ben e, Okan ve Göker arkadaşımıza e, yan yana geldiğimizde dedik ki buradaki olan yıkıcı tablonun sadece sivil savunmanın üzerine bırakılmaması gerektiğini, bizlerin de ellerinin taşlarının altına koyup e, adamız için gereklilik duyulan Arama Kurtarma Derneği'nin oluşumunu sağlamaktı. Fikirler orada atıldı. Geldikten sonra burada da yirmi dört Mart'ta derneğimizi tescil ettirerek e, kaymakamlığa müracaatımızı ettik.
Çok güzel.
E, yirmi yedi Nisan'da da derneğimiz kurulmuş oldu.
Hı hı, çok güzel.
Ben baş, kurucu başkanlık ve başkanlık görevini icra ettim. Göker arkadaşımız da e, başkan yardımcılığı. Yine o orada sağlıkçı olan Ayşe Hanım vardı. Ayşe Hızlar da yine bizim yönetimimizde sağlıkla ilgili. E, Okan Erdemsiz arkadaşımız da e, saymanlık görevini üstlendi. E, Mustafa Kurtuza komutanımız var, emekli. O da e, saha sorumluluk üstlendi. Kadir Kırmızı arkadaşımız var. Yahya Kaplan arkadaşımız var. Bu şekilde e, dokuz kişiyle beraber e, mevcut ekibimizi kurduk.
Eroğlu.
Çok güzel. Aslında e, gerçekten hepimizin hafızalarında kazındı o kara gün. Asrın felaketi diye de adlandırdık. E, gerçekten bence hiç unutulmayacak olan bir gün ama e, bizler biraz unuttuk da diyebiliriz. E, görüntülerle destekleyelim istiyorum. Biraz da o güne dönelim istiyorum. Biraz bilgi alalım. İlk oraya vardığınız zaman yönetmen arkadaşımız da ekrana verirse görüntülerin bir kısmını. Evet, altı Şubat görüntüleri. Neler hissettiniz? Yani o an insan gördüğü manzara karşısında nasıl bir tepki verebilir? Gerçekten bilmiyorum. Sizden alalım.
Ben e, bin dokuz yüz doksan dokuzda Marmara'da, e, Marmara depreminde yaşadım. Orada görmüş olduğum tablo e, beni zaten altı Şubat'ta iten tabloydu.
Hı hı.
E, oraya gittiğimizde altı Şubat'ta e, Marmara depremindeki yaşamış olduğum, görmüş olduğum tablonun çok çok üstünde bir tabloydu. Bana en çok e, oradaki insanların e, çok ciddi şekilde yardıma ihtiyaçları olduğunu ve her insan kendi çabasıyla bir şeyler yapmaya çalıştığını, bizler de ellerimizden gelerek e, katkı sağlayarak e, bu şekilde devam etmek zorunda kaldık. Görüyorsunuz, şu görmüş olduğunuz binada dört gün boyunca arama faaliyetleri oldu.
Evet, gerçekten. Hı hı.
Ee, inanın ki geceleri çok soğuktu. Yani şimdi burada aileler belki e, biraz zorlanacaklar ama e, buradaki yaşanmışlıklar da var.
Kesinlikle.
E, burada mesela biz e, bir de şöyle bir olaya e, tanıklık ettik.
Evet.
E, Şöyle söyleyebilirim, en hafifiydi diyebilirim o yaşadığımız olay. Burada tam enkazdan artık ümit kesilmişti. Madencilerle beraber arama yapıyorduk. Şu an onlar içerideydi. Biz de arka tarafta bekliyorduk.
Bu yıkılmak üzere olan bir bina sanıyorum, değil mi? Yan bir katı aşağı.
Bir katı bir katı aşağıdadır.
E, otoparkın içerisine çökmüş. E, yirmi beş metre uzunluğunda, sekiz metre eninde bir bina. E, ikiye ayrılmış bir şekilde. E, hiçbir şekilde içerisine girilemiyor.
Evet.
E, burada madenciler devreye girdi. E, domuz damı dedikleri olayı oluşturdular ve kırıcılarla çalışmalar yaptılar. Sonra e, tam gece saat bir civarıydı. Artık ümit kesilmişti. Çıktık dışarıya. Dışarıya çıktığımızda bir kaosun oluştuğunu duymaya başladık. İçeride başka arkadaşlar da vardı enkaz alanında çıkmaya çalışanlar. E, baraj patladı iddiasıydı. O baraj patladı iddiasında e, enkazların içerisinden çıkıp kaçmaya çalışanlar mı dersiniz? Kaçmaya çalışırken e, yaralanan da madenciler, arama kurtarmacılar mı dersiniz?
Siz de bu ortamın içerisinde bulundunuz,
Muazzam bir kaos ortamı oluştu.
Kaos ortamı.
değil mi?
Bir de bunlarla uğraşmak zorunda kaldık. Bu şekilde
Bir panik daha eklendi paniğin üzerine.
bir panik daha ekleyerek bu şekilde sekiz günü orada geçirmek zorundaydık. sekiz günün sonunda adaya gelip derneğimizin temellerini atmış bulunmaktayız.
Çok güzel. Evet, çok acı bir gün ama aynı zamanda sizlerin de bu derneği kurmasına öncülük etti. Deneyim de kazandınız aslında, değil mi bir bakıma?
Evet.
Yani bizim ülkemizde de olası bir deprem, e, yani olası bir depreme karşı neler yapabiliriz'i de deneyimlemiş oldunuz.
Bir de şöyle düşünelim. Sadece deprem olarak düşünmeyelim arama kurtarmacıları. Ee, sahalarda kayıp olanlar oluyor.
Hı hı.
Mesela beş tane dernek kurulduğundan bu yana beş tane e, arama çalışmalarına katıldık.
Evet.
E, bunlardan üçü e, kayıp aramasıydı. Bir tanesi e, Güngör Çöplüğü ile ilgili pek fazla bir şey de yapamamış olsak da sonuçta orada yine bulunduk.
Hı hı.
E, bir de e, yine son olay vardı. E, doksan dört yaşında Alzheimer hastası e, yaşlı bir vatandaşın kaybolmasıydı.
Evet, onun bulunmasında da bir rol oynadınız aslında, değil mi?
Evet. E,
Sivil toplum örgütleriyle bir e, işbirliği içinde mi peki oraya gidildi, yoksa hani size nasıl haber geldi?
şöyle oluyor. Biz Muhtarlar Birliği Başkanlığı'yla protokol imzaladık. Ada genelinde iki yüz otuz iki tane muhtarlık kapsayan.
Hı hı.
E, bize ilk başta e, muhtarlık tarafından bilgi geldi.
Muhtarlıktan sonra sivil savunma ile de protokolümüz olduğu için sivil savunma tarafından da e, destek istendiği için biz de bir ekip o tarafa göndererek e, arama kurtarma çalışmalarına dahil olduk.
Evet.
Tabii ki de sivil savunmanın koordinesinde e, bizler de orada hareket ediyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü e, şu bir gerçek, e, yardıma giderken yardıma muhtaç hale düşmemek için e, bazı şeyleri de
Çok doğru.
Koordinasyonu.
göz ardı etmememiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü oranın yabancısıyız bizler de o köyün e, ve orada kılavuzluk yapması gereken insanlar olacak bizlere. O yüzden dolayı e, bu şey, bu tarz şeyleri sivil savunma ile beraber hareket ederek gerçekleştiriyoruz.
Kesinlikle. Evet, çok güzel söylediniz. Bu konuya zaten e, daha fazla değineceğiz ama şimdi ülkemizde de olası bir deprem felaketine karşı bizler ne yapabiliriz'i dokuz Kasım'da aslında biraz da olsun gördük. Bir tatbikat yapıldı. Göker Bey, sizden alalım o tatbikatın da detaylarını.
dokuz Kasım'da Sivil Savunma Genel Başkanlığı ile beraber katılım sağladık. Bizden başka iki dernek daha vardı. Dernek olarak e, Türkiye'den AFAD ve Jandarma arama kurtarma ekipleri de dahil oldu. E, çok kapsamlı bir tatbikattı. Biz o tatbikatta arama kurtarma bölümündeydik. Yaklaşık yirmi dokuz tane e, olay icra edildi.
Hı hı.
Biz arama kurtarma bölümünde görev aldık. O görev doğrultusunda da ilerlemiş bulunduk.
Yani bir katkı e, sağlıyor değil mi bu gibi tatbikatlar? Yani ülkemizde daha önce bu boyutta bir tatbikat görmedik. Yani altı Şubat biraz olsun bizlere ders oldu da diyebiliriz aslında.
E, sivil savunmanın e, yani her sene işte Ekim ve Kasım aylarında böyle büyük tatbikatları oluyordu.
Hı hı.
Tabii ama e, biz bu Şubat ayındaki altı Şubat'taki olarak daha önceden adamızda askeriyenin